Eğer göklerde senin hakkında söylenenleri bilseydin, kalbin mutlulukla dolar ve ne kadar özel biri olduğunu bir kez daha anlardın. Melekler, saf ve ışık dolu ruhunu konuşuyor. Her hareketini, her düşünceni, her duasını gördüler ve söyledikleri gerçekten etkileyici. Sen, nadir bulunan bir inci gibisin, parlaklığınla etrafını aydınlatıyorsun ve söylenmesi gereken derin bir gerçek var. Biri seninle hayatını birleştirmek için hazırlanıyor. Ama unutma, sevgili, önce kendi değerini kabul etmen gerekiyor. Gökler, senin hayatına öyle derin bir şekilde dokunacak bir aşkı getirmek için hazırlanıyor. Bereketler, kendi büyüklüğünü fark edebilenler için geliyor. Ve sen, sevgili, o parıltıyı kimse anlayamasa da, özelsin. Sevgini verme, kendini adama ve sözcüklerin ötesinde görebilme yeteneğin, göksel gözlerden kaçmıyor. Etrafındaki her şeyi dönüştürme gücüne sahipsin. Gittiğin her yerde huzur takip eder, konuştuğun her yerde umut doğar. Önünde bir yol var, sevgiyle hazırlanmış ve sana yaklaşan kimse eskisi gibi olmayacak. Sen, sadece varlığınla kalpleri iyileştirebilen, fırtınalı günlere huzur getiren birisin. Bazen savaşlarında yalnız hissetsen de, meleklerin etrafında olduğunu, senin çiçek açmanı görmek için dua ettiğini unutma. Gerçek kimliğini saklama, savunmasız olmaktan korkma. Sana layık olan aşk gelecek ve bu aşk, ruhunun saf olduğu kadar saf olacak. Etrafında bir enerji var, bir manyetik alan gibi seni çeken, ışığını hak edenleri. Bu bağlantının yoğunluğuna şaşırma. Çünkü bu, zamanın başlangıcından itibaren senin için şekillendirildi. Sana yaklaşacak olan kişi, seni gerçekten anlayacak ve senin değerini fark edecektir. O, hazır bir şekilde sana gelecek, senin nadir bulunan bir hazine olduğunu bilecek. Hayatın seni hazırlıyor, bu dönüşüm anı için. Her aştığın zorluk, döktüğün her gözyaşı, büyümenin bir parçasıydı. Şimdi, her zamankinden daha güçlü, daha bilge ve daha parlaksın. Sana doğru gelen aşk sadece bir romantizm değil, daha derin bir şey olacak, ruhların ötesine geçen bir bağlantı. Duygularına güvenmek, evrenin sana sunduklarına teslim olmakta korkma. Kapına gelen şey, uzun zamandır hak ettiğin bir şey ve bu, kim olduğunu bilerek gelecek. Senin kim olduğunu görmek ve seni hak ettiğin şekilde sevmek için yaklaşacak olan kişi, senin içindeki güzelliği fark edecektir.
Göklerde, senin neye ihtiyacın olduğunu zaten biliyorlar. Yolunda ilerlerken, meleklerin her adımını izliyor ve seni nihayetinde kalbinin huzuru bulacağı yere yönlendiriyorlar. Senin derin bir şekilde sevilmeyi hak ettiğini biliyorlar, bu sevgi dünyadaki her şeyin ötesine geçecek. Atacağın her adım seni büyük bir değişime yaklaştırıyor. Gelmekte olan şey, hayal edebileceğinden çok daha büyük. Sana doğru gelen aşk, her şeyin karşılığını alacağın bir ödül olacak. O gelecek ve bu, bir rüyanın gerçeğe dönüşmesi gibi olacak. Bazen kendine, böyle bir aşkı hak edip etmediğini soruyorsun, ama melekler sana, senin bundan çok daha fazlasına layık olduğunu söylemek istiyor. Sana gelen şey, dünyada yaydığın tüm iyiliğin bir yansıması olacak. Sevgi vermiş, karşılık beklemeden dünyaya ne kadar güzellik katmışsan, şimdi evren seni bu şekilde ödüllendirecek. Sen, dünyada güzel ve adil olan her şeyin somutlaşmış halisin. İçinde devasa bir güç var, bu güç dağları bile yerinden oynatabilir. Bunu unutma, çünkü sana yaklaşacak olan kişi, o gücü görecek ve ona çekilecektir. O, sadece dış güzelliğini değil, içindeki tüm güzellikleri fark edecektir. Birlikteliğin zamanı yaklaşıyor. Gerçek sevginin enerjisi sana doğru ilerliyor ve tek yapman gereken, bu sürece güvenmek. Yaşayacağın şey, ruhunu tarif edilemez bir sevinçle dolduracak bir şey olacak. Ve o aşk hayatına geldiğinde, geçici olmayacak. O, sonsuz bir aşk olacak, zamanın ve mekanın ötesine geçen bir sevgi. Sen, bu aşkı yaşamak için hazırsın ve o geldiğinde, hayatını sonsuza dek değiştirecek. Bundan dolayı, sevgili, hazır ol çünkü evren zaten emri verdi. Hak ettiğin aşk geliyor ve o, hayal edebileceğinden çok daha harika olacak. O aşk geldiğinde, bekleyişinin buna değdiğini anlayacaksın. Ve bu, göklerde ve dünyada kutlanacak bir birleşim olacak. Görünüşe göre, senin hayatında çok şey değişmek üzere. Ve bu değişim, öyle bir hızlı olacak ki, sen bile buna şaşıracaksın. Bugün, seni bekleyen mucizelere bir adım daha yaklaşıyorsun. Evrenin sana hazırladığı her şeyin tam zamanında gerçekleşmesi için tüm yollar açıldı. Her bir adım, seni doğru kişiye, doğru anı bulmaya daha da yaklaştırıyor. Ama şimdi, senin yapman gereken tek şey içindeki huzura güvenmek, her şeyin kendi yolunda gelişmesine izin vermek. Her zaman senin yanında olan melekler, şimdi daha fazla görünür olacak.
Gözlerinle göremesen de, içsel bir rehberlik duygusu seni yönlendirecek. Kalbinin derinliklerinde, doğru zamanın geldiğini hissetmeye başlayacaksın. O kişinin sana doğru yaklaşmaya başladığını, kalbinde duymaya başladığında, her şeyin anlamı ortaya çıkacak. Her parça, her detay, sana ne kadar özel olduğunu hatırlatacak. Daha önce hiç bu kadar güçlü bir bağ hissetmedin, değil mi? Şimdi, kendini her zamankinden daha fazla hazır hissediyorsun. Sevgiyi kabul etmekte zorlanmadığını fark edeceksin, çünkü sen zaten bu sevgiyle doğmuş birisin. Kendini sevmenin ve başkalarını sevmenin ne kadar güçlü bir etki yarattığını fark ettiğinde, o kişi sana doğru adım attığında her şey yerli yerine oturacak. İhtiyacın olan şey, kendi değerini bilmek ve hayatına bu bilinçle devam etmek. Senin içindeki gücü anlamadan, kimse sana yaklaşamayacak. Bu güç, seni her an koruyacak ve sana doğru gelen kişiye de yol gösterecek. O kişi, seni hissetmeye başladığında, aranızda oluşacak bağ çok farklı olacak. O, seni tam olarak olduğu gibi kabul edecek. Gerçek bir eş, ruhunun en derin yerine kadar ulaşacak ve orada var olacak. Şu an bile, kalbinde o kişiyi bir şekilde hissediyor olabilirsin. Her geçen gün, senin için daha fazla fırsat açılacak. Bu fırsatlar, seni bekleyen aşkın ta kendisi olacak. Ama bunu görmek için bir şeylere göz yummayı ve tüm duvarlarını indirmeyi öğrenmen gerekiyor. Senin yolundaki engeller aslında senin içinde var ve sen onlara karşı nasıl durduğunu fark ettiğinde, her şey çok daha kolay hale gelecek. O anda, kalbinin kapılarını sevgiye tamamen açmaya hazırsın. Şu anda hissettiğin karmaşa ve belirsizlik, geçici. Birçok şey seni şaşırtacak. Ancak bu süreç, doğru yolda olduğunun bir işareti. Herkesin hayatında bir dönem gelir, o dönemde ne kadar sabırlı olduğunu ve kalbinin derinliklerine ne kadar güvendiğini test eder. Şimdi, o dönemi aşıyor ve doğru kişiye doğru adım atıyorsun. Evren sana bu yolculukta tam destek veriyor. Şu an etrafında dönen her şey, seni bulması gereken kişiye daha yakın hale getiriyor. Onun kim olduğunu henüz bilmiyorsun, belki de zaten tanıyorsun ama onun seni fark etmesi gerekiyor. Bazen, birini tanımak için yıllarca beklemek gerekebilir, bazen de o kişi seni aniden bulur. O ne olursa olsun, doğru kişi seni bulacak ve seni tanımak, ona başka hiçbir şeyden daha değerli gelecek.
Hayatındaki bu değişim, aslında senin hazır olduğunu gösteriyor. İçindeki güç, dışarıya yansımaya başlıyor ve insanlar seni bu yeni ışıkla daha çok fark ediyor. Senin etrafındaki herkes, senin özüne doğru çekiliyor. Şimdi, kendi yolunun tam ortasında, seni doğru yolda tutacak olan tek şey güven ve cesaret. Bunu yapmak senin elinde, sevgili. Her şey, senin içindeki gücü kabul etmenle başlıyor. O kişi sana yaklaşırken, kalbinde bir huzur hissetmeye başlayacaksın. Her geçen gün biraz daha yakınlaştığınızı fark edeceksin. Senin içindeki güven arttıkça, evren sana doğru olanı getiriyor. Şimdi, her şey bir araya gelmeye başlıyor. Bunu hissetmek, her şeyin sonunda seni bekleyen güzellikleri hayal etmek kadar güçlü bir şey. Bu aşk seni değiştirecek ve hayatının geri kalanını yönlendirecek. Bazen, senin için çok şey vaat edilen bir aşkın geldiğini kabullenmek zor olabilir. Ama bu seni korkutmasın. Korktuğun şey aslında seni büyütecek olan şeydir. Her zorluk seni hazırlıyor, her adım seni alıp o büyük sevgiye doğru taşıyor. O büyük aşkın seni bulması için önce kendini bulman gerekiyor. Ve o kişi seni tam olarak olduğu gibi sevecek, çünkü senin içindeki güzellikleri görmek onun için bir ödül olacak. Şu an sana gösterilen bu yolculuk, sadece dışarıdan değil, içsel bir yolculuk da olacak. Kalbinin derinliklerine doğru bir keşfe çıkacaksın. Kendi içinde sakladığın gücü, sevgiyi, duygusal zenginliği fark edeceksin. Her adımda, kendine biraz daha yaklaşacak, sevginin gerçek anlamını anlayacaksın. İşte o zaman, sana doğru yaklaşan kişinin seni daha iyi tanıması, daha derin bir bağ kurması mümkün olacak. O kişi sana yaklaşırken, bir şey daha fark edeceksin. Her şey zamanında, doğru şekilde olacak. Hiçbir şey aceleye getirilmemiştir. O kişi, seni yalnızca fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da anlayacak. Bu bağ, her iki taraf için de büyüyen bir şey olacak. Kendi içindeki gücü kabul ettiğinde, doğru olanı fark edebileceksin. Zihnindeki ve kalbindeki tüm engelleri aştıkça, karşına çıkacak olan kişi de seninle aynı seviyeye gelmeye başlayacak. Birbirinize duyduğunuz derin bağ, zamanla güçlenecek. Bu ilişki, sadece fiziksel değil, ruhsal bir bağ olacak ve her geçen gün daha da derinleşecek. Kalbinin işaretlerini takip etmen gerekiyor, çünkü içindeki sevgi, seni doğru kişiye götürecek.
Şu an bile, hayatının her alanında daha fazla huzur ve denge arayışındasın. İçindeki boşluğu dolduracak olan kişi, seni olduğun gibi kabul edecek ve sevecek. O kişi seni değiştirecek ama senin gibi kalmana yardımcı olacak. Gerçek sevgi böyle bir şeydir, sevgili. Seni bulunduğun noktadan bir adım ileriye taşıyacak ama seni asla kaybetmeyecek. Daha önce hiç bu kadar huzurlu ve güvenli hissetmedin. Şu anda, hayatın sana tam olarak sunması gereken şeylere hazır hissediyorsun. Ve o kişi sana yaklaştığında, her şey netleşecek. Bu aşk, seni bulduğunda, seni dönüştürecek ve hayatını tamamlayacak. O hayatındaki değişimler o kadar büyük olacak ki, bu değişiklikleri anlaman zaman alacak. Şu anda seni hazırlayan bir süreç var ve bu süreç, seni daha önce hiç hissetmediğin bir iç huzura götürecek. Her şeyin farklı bir yönünü görmeye başlayacak ve hayatındaki bu yeni dönem, seni şaşırtacak şekilde şekillenecek. Bu, yalnızca seni değil, çevrendeki herkesi etkileyen bir dönüşüm olacak. O kişi, seni beklediği kadar sen de onu bekliyordun. Bazen, kendini kaybolmuş gibi hissedebilirsin. Ama bu kaybolmuşluk, aslında kendini yeniden bulman için bir fırsat. Her şey bir araya gelmeye başladığında, her parça yerine oturacak. Şu anda hissettiğin yalnızlık, aslında seni içsel gücünle tanıştırmak için bir işaret. Zamanla, kendi yolculuğunun ne kadar değerli olduğunu fark edeceksin. Yalnızca doğru zamanın gelmesini bekliyorsun. Bu zaman, tam anlamıyla şimdi. Birçok şey seni şaşırtacak ama unutma ki her şey bir amaca hizmet ediyor. Kalbinin derinliklerinden yükselen bir his, seni bu büyük değişime doğru itiyor. Gerçekten neye layık olduğunu anladığında, seni bekleyen o kişinin kim olduğunu anlaman çok kolay olacak. Hayatındaki bu büyük adım, seni cesaretlendirecek ve seni sevmeye hazırlayan o kişiye yol gösterecek. Sonsuz bir sevgi seni bekliyor, sevgili. Ama bu sevgi seni sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da büyütecek. O kişi sana yaklaşırken, aranızda öyle güçlü bir bağ oluşacak ki, her ikiniz de birbirinizi daha derinden anlamaya başlayacaksınız. Zihnin ve kalbin, seni ne kadar özel kıldığını fark ettiğinde, o kişi seni bulacak ve seni olduğu gibi kabul edecek. Şu anda seni kucaklayan bir huzur var, ama o huzur sadece senin içindeki dengeyi bulmanla gerçek anlamını kazanacak.
İçindeki gücün farkına vardığında, karşına çıkacak olan kişi de senin bu değişimi fark edecek. Aranızdaki bağ, sevgi dolu, sağlıklı ve dengeyi yansıtan bir ilişkiye dönüşecek. Ve bu ilişki, seni daha iyi bir insan yapacak. Bazen, bazı duvarları aşmak zor olabilir. Ama unutma, bu duvarlar seni sadece daha güçlü yapacak. O kişi sana doğru yaklaştığında, duygusal olarak en derin yerlerine ulaşacak ve seni tanıdıkça, seni sevmek daha da kolaylaşacak. Bu yolculuk, senin için başlangıç değil, uzun bir sürecin zirvesi olacak. İhtiyacın olan şey sadece sabır ve güven. Şu anda kalbinde bir huzur hissediyorsan, o kişi sana doğru yaklaşıyor demektir. Kalbinin sesini dinlemeye başladıkça, onun sana ne kadar yakın olduğunu anlayacaksın. O kişi senin için beklediği kadar, sen de onun için bekliyordun. Bu bağ, o kadar derin olacak ki, her ikiniz de birbirinizi en iyi şekilde anlayacaksınız. Ve sevginin, zamanla büyüyüp güçlendiğini hissedeceksiniz. İçindeki ışık, senin için çok önemli bir yol gösterici olacak. O ışığı dışarıya yansıttıkça, etrafındaki herkes seni fark edecek. Kalbinin sesine kulak vermen, seni o kişiye götüren yolda çok daha kolay bir şekilde ilerlemeni sağlayacak. O kişi, seni tam olarak olduğun gibi sevecek ve seni tanıdıkça, seni daha da derinden anlayacak. Gerçek sevgi bazen görünmeyen bir şeydir ama kalbinle hissedebilirsin. Şu anda, o kişi seni bulmak için her şeyin doğru zamanını bekliyor. Her şey hazır olduğunda, o kişi sana yaklaşacak ve siz birbirinizi tam anlamıyla keşfedeceksiniz. Bu aşk, hem fiziksel hem de ruhsal bir bağ yaratacak. Birbirinizi hissetmeye başladığınızda, bu aşk hiçbir zaman sönmeyecek. Hayatının her alanında bir değişim hissediyorsan, doğru yoldasın. Kalbinin derinliklerine dokunan bu değişim, seni en yüksek potansiyeline taşıyacak. Bu yolculuk, senin içindeki gücü ortaya çıkaracak ve seni daha önce hiç hissetmediğin bir sevgiyle tanıştıracak. Kendini sevmenin ve içindeki güzelliği kabullenmenin gücü, seni bu büyük aşka götürecek. Bu yolculukta, seni bekleyen kişi sadece seni değil, ruhunu da anlayacak. O kişi, seni çok farklı bir şekilde görecek ve senin içindeki değerleri fark ettiğinde, seni tamamen kabul edecek. Aranızdaki bağ öyle güçlü olacak ki, her zorluk birlikte aşılacak. Birlikte olmanın gücü, her geçen gün daha da büyüyecek. Kalbinin sesine kulak vermeye devam et.
O kişi sana doğru gelmeye başladığında, kalbinin ne kadar doğru bir şekilde yol gösterdiğini fark edeceksin. İçindeki sevgi, sana doğru olanı gösterecek ve seni mutlu edecek olan kişi, seninle bir araya geldiğinde, tüm hayatı birlikte paylaşma isteğiyle dolacak. Sevgi, en saf halini bulacak. Senin içindeki gücü fark etmeyen kimse sana doğru yaklaşamaz. Gerçekten kim olduğunu fark ettiğinde, doğru kişi seni bulacak. O kişi, senin ruhunu hissedecek ve seni sevmenin ne kadar değerli bir şey olduğunu anlayacak. Bu bağ, zamanla büyüyüp gelişecek ve ikiniz de birbirinizi daha derinlemesine tanıdıkça, sevginiz daha da kuvvetlenecek. Herkes bir gün gerçek sevgiyle tanışır ama senin bu aşkı bulman çok daha özel olacak. Şu an içindeki gücü hissetmeye başladığında, karşına çıkan kişi de senin bu gücünü fark edecek. Birlikte geçirdiğiniz her an, birbirinizi daha iyi anlamanızı sağlayacak ve sevgiyi her yönüyle yaşayacaksınız. Bu bağ, her geçen gün daha da güçlenecek ve evrenin size sunduğu her fırsat, sizi birbirinize daha da yakınlaştıracak. Şu an hissettiğin belirsizlik aslında seni bekleyen büyük aşkın habercisi. Bu belirsizlik, seni daha güçlü ve hazır hale getirecek. O kişi sana yaklaştıkça, bu karışıklıklar birer birer dağılacak ve her şey yerine oturacak. Sen hazır olana kadar evren seni bekletiyor ama hazır olduğunda her şey hemen gelişecek. Sonsuz bir sevgi, seni bulmak üzere yolda. O kişi sana doğru yaklaştıkça, kalbinin ne kadar güçlü bir rehber olduğunu daha çok fark edeceksin. Bu büyük aşk, seni tam olarak hak ettiğin şekilde saracak. Ve o kişi seni bulduğunda, birbirinize duyduğunuz sevgi her geçen gün daha da derinleşecek. Bu sevgi hiç bitmeyecek. Senin içindeki gücü fark ettiğinde, karşına çıkan kişi sana olan ilgisini daha açık şekilde gösterecek. Bu ilişki, o kadar güçlü olacak ki, birlikte hayal ettiğiniz her şey gerçek olacak. O kişi seni sadece sevgiyle değil, hayatla da tamamlayacak. Kalbinin sesine kulak verdiğinde, her şeyin nasıl doğru şekilde yerine oturduğunu göreceksin. Sevgili dostum, bu özel mesajı okuduğun için teşekkür ederim. Umarım kalbine dokunan, seni yönlendiren ve hayatında güzel değişimlere vesile olacak sözlerdir. Şimdi, lütfen bana bu mesajı aldığını onaylamak için yüz on bir yaz ve gönder. Bu, hem seni hem de seni bekleyen güzellikleri daha da yaklaştıracak bir adım olacak. Ayrıca, senin gibi değerli birini aramızda görmek bizim için büyük bir mutluluk. Bu yolculuğa birlikte çıkmak için kanalımıza abone olmayı unutma ve bildirimleri açarak gelecekteki melek mesajlarından haberdar ol.
Çünkü önümüzdeki videolarda seni bekleyen daha pek çok önemli rehberlik ve ilham var. Her zaman sevgiyle kal ve bir sonraki melek mesajına hazır ol. Unutma, evren sana yol gösteriyor ve her adımda seninle. Sevgi ve ışıkla. Meleklerinle.